Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen yazarlarla ilgili olarak çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir denilmiş. 1. Namık Kemal Mustafa Kemal'i vatan sevgisi noktasında etkilemiştir. Bakıyoruz, vatan ve hürriyet şairi olarak bilinen Namık Kemal. Doğrudur. 2. Tevfik Fikret Mustafa Kemal'in yenilikçi olmasında etkili olmuş. Tevfik Fikret bölümüne bakıyoruz. Mustafa Kemal onun için ben inkılap ruhunu ondan aldım demiş. İnkılap demek zaten yenilikçilik demekti. 3. Mehmet Emin Yurdakul Mustafa Kemal'i Türkçülük duygularına dokunan bir yazar olmuştur. Milliyetçiliğin önemli temsilcileri ve milli şair olarak tanınan Mehmet Emin Yurdakul, milliyetçilik bizdeki versiyonu Türkçülük olarak karşımıza çıkmakta. Dolayısıyla üçüne de ulaşılabilir. Cevabımız D şıkkı.